Ünlü sunucu Kadir Ezildi ve Gamze Türkmen boşanıyor. Gamze Türkmen'den gözyaşları içinde itiraf geldi. İhaneti kaldıramadım. Bir dönem ekranların sevilen yüzü olan Kadir Ezildi ile Gamze Türkmen'in boşanma haberi magazin gündemine bomba gibi düştü. Büyük bir aşkla evlenen çiftin ayrılık kararı herkesi şaşkına çevirdi. Ancak en büyük şok ayrılığın gerekçesinin ihanet olduğu açıklamasıyla yaşandı. Gamze Türkmen gözyaşları içerisinde yaptığı duygusal açıklamayla evliliklerinin perde arkasında yaşananları tüm Türkiye ile paylaştı. Kadir Ezildi ve Gamze Türkmen geçen ay büyük bir aşk eşliğinde dünya evine girmişti. Gerek sosyal medya paylaşımları gerekse birlikte katıldıkları programlarla örnek çift olarak gösteriyorlardı. Ancak son haftalarda çiftin birlikte görüntülenmemesi ve sosyal medya hesaplarında birbirlerini silmeleri dikkatlerden kaçmadı. Bugün ise beklenen açıklama geldi. Gamze Türkmen Instagram hesabı üzerinden yaptığı canlı yayında gözyaşlarına boğularak "Her şey çok güzeldi ama ben yalanla yaşayamazdım" dedi. Yayın esnasında oldukça duygusal anlar yaşayan Türkmen'in sesi titreyerek kurduğu cümleler izleyenleri de derinden etkiledi. İlk canlı yayın sırasında evliliği boyunca birçok şeye göz yumduğunu anlatan Gamze Türkmen, ihanet şüphesini ilk kez birkaç ay önce yaşadığını belirtti. Eşinin davranışlarındaki değişiklikten şüphelendiğini ve telefondaki bazı mesajları gördüğünü açıklayan Gamze şunları söyledi. "Ona güvenmiştim, hayatımı adamıştım ama telefondan başkasına yazılmış mesajları görünce içim parçalandı. Kendimi aptal gibi hissettim. O mesajları okuduğumda artık geri dönüş olmadığını anladım. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı." Gamze Türkmen'in bu sözleri yayını izleyen binlerce kişi gözyaşlarına boğdu. Yorum kısmında binlerce destek mesajı yağarken Gamze Türkmen yalnız değilsin, sen güçlüsün, bunu da atlatırsın gibi mesajlar dikkat çekti. Gamze Türkmen'in bu açıklamaları sonrası gözler Kadir Ezildi'ye çevrildi. Ancak ünlü isimden henüz herhangi bir açıklama gelmedi. Sosyal medya hesaplarından da herhangi bir paylaşım yapmayan Ezildi'nin yaşanan bu gelişmeler karşısında nasıl bir adım atacağı merak konusu oldu. Yakın çevresinden sızan bilgilere göre Kadir Ezildi bu durumun ortaya çıkmasından dolayı oldukça üzgün ve ne söyleyeceğini bilemeyecek kadar şaşkın durumda. İddialara göre Kadir Ezildi'nin yakın arkadaşlarına "Ben onu kaybetmek istememiştim, pişmanım" dediği öğrenildi.